Hastamızda minigastrik bypass cerrahisi uyguladık. Neden minigastrik bypass cerrahisi uyguladık? Çünkü hastamız uzun yıllardır yüksek dozlarda insülin kullanan diyabet hastası bir hastamız. Body mass indeksimiz oldukça yüksek. Kilo fazlalıklarıyla beraber vücutta oluşan insülin direnciyle birlikte hastamız diyabet ve hipertansiyondan muzdarip. Ameliyat öncesi değerlendirmelerle insülinden kurtulamayacağını değerlendirdik ve iç insülin değerlerinin yeterli seviyelerde olduğunu gördük. Ee, ve hastaya buna göre diyabet cerrahisinde de etkili bir yöntem olan minigastrik bypass cerrahisini uygulamaya karar verdik. Diyabeti olan ve obezite problemi yaşayan hastalarda e, minigastrik bypass yöntemi yüzde seksen yedilere varan oranda e, insülin ve diyabet ilaçlarını bırakmada etkili bir yöntemdir. Bu tür hastalarda minigastrik bypass body mass indeksi uygun ise e, tedavide düşünülebilecek bir yöntemdir.